Fenerbahçe'nin Medina transferinde beklenmedik bir gelişme yaşanıyor. Anlaşma sağlandı sağlanacak derken iş belki de şu anda Arap saçına döndü diyebiliriz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Bu kanalda her gün en az bir yeni Fenerbahçe videosu paylaşıyoruz ve sizlerle birlikte yorumluyoruz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden şimdi videomuza geçebiliriz. Hareketli bir yaz transfer dönemi geçiren Fenerbahçe'nin Cristian Medina transferi Boca Juniors'la on beş milyon dolar artı bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay karşılığında anlaştığı ve oyuncunun Ocak ayında takıma katılacağı öne sürülmüştü. Arjantin basını tarafından yirmi iki yaşındaki futbolcuyla ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İşte detaylar. Fenerbahçe uzun bir süredir transfer etmek istediği Cristian Medina'da mutlu sona ulaşamadı arkadaşlar. Son olarak Boca Juniors'a on beş milyon dolar artı bonservis, bonuslar ve bir sonraki satıştan yüzde yirmi pay teklif edilmişti. Ancak Arjantin ekibi Sarı lacivertlilerin bu teklifine de Cuma günü, yani transfer sezonunun bittiği son gün olan Cuma günü olumlu yanıt vermedi. Nedeni ise Boca'nın Arjantin'de transfer dönemi bitmesinden dolayı Medina'nın yerine oyuncu alamayacak olması gösteriliyor. Arjantin basınından Bolavip dünkü haberinde Boca Aralık ayında serbest bırakmayı kabul etti ancak bazı sorunlar var. Bu nedenle müzakereler şu anda Arap saçına dönmüş ve karmaşık hale gelmiş durumda. Bonus maddeleri ve Medina'nın yerine transfer yapılamayacak olması da bunda en büyük etken ifadelerine yer verilmiş. Haberin devamındaysa iki kulüp arasında şu anda net bir restleşme yok. Görüşmeler devam edecek. Transfer Ocak iki bin yirmi beşte olacak denildi. Cristian Medina bu sezon Boca Juniors formasıyla otuz maça çıktı. Arjantinli orta saha oyuncusu üç gol ve dört asistlikle bir performans sergilemişti Arjantin'de Boca Juniors formasıyla. Medina'nın kulübüyle olan sözleşmesi de Aralık iki bin yirmi yediye kadar devam ediyor arkadaşlar. yirmi iki yaşındaki futbolcunun şu anda güncel piyasa değeri ise on milyon euro olarak söyleyebiliriz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Bir sonraki Fenerbahçe videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.